Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün sizlere tığ işi azaltma tekniklerini göstereceğim. Umarım hepinize faydalı olur. İlk olarak trabzan tekniği uyguladığım bir örnekte nasıl azaltma yapıyorum onu göstereceğim. Şimdi bakın sonuna geldim trabzanımın. Örneğimi ters çeviriyorum. Şu boşluğa, ilk boşluğa bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa yine yarım trabzanımı yapıyorum. Bu ikisini birlikte topluyorum. Sonrasında trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Sıra sonunda son iki ilmeğimiz kaldığında yine ipimi tığıma doluyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma dolayıp burada da bir yarım trabzan yapıyorum ve ikisini birlikte topluyorum. İşte trabzanda azaltma bu şekilde oluyor. Yine aynı şekilde azaltma yapabilir, e, ya da dümdüz örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi de sık iğne yaptığımız bir örgümüzü azaltalım. Gördüğünüz gibi sıramızın sonundayız. Örneğimizi ters çeviriyoruz. Şimdi genelde yapılan azaltma iki, e, ilmeği birlikte toplamak. Bu da burada çok hoş olmayan bir görüntü oluşturuyor. Hatta içerilerde de azaltmam gerektiğinde böyle arkada toplanmış bir şekilde görünüyor. Ben şu şekilde azaltıyorum. Bakın hemen şuradan göstermek istiyorum sizlere. Bu ilmeğimizin, pirinçlerimizin ön kısmındaki ilmek ve arka kısmındaki ilmek, yani ön lob, arka lob dediğimiz ipliklerimizi kullanarak yapacağız. Şimdi burada öndeki lobdan ilmeğimi alıyorum. Yanındaki de arka lobdan ilmeğimi alıyorum ve birlikte kapatıyorum. Sonra yan tarafa sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Sıra sonunda iki ilmeğimiz kaldı. Yine aynı, bakın ön lobdan birini alıyorum. Arka lobdan diğerini alıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Örneğimizi ters çevirelim. Bakın burada daha muntazam bir görüntü oluyor. Aynı şekilde örmeye devam edebilir ya da tekrar azaltma yapabilirsiniz. Yine sık iğnede azaltmayı göstereceğim ama bu sefer yuvarlak bir örnekte göstereceğim. Şimdi, e, az önce ne yapmıştık? Ön lob ve arka lob bu şekilde azaltabilirsiniz. Ya da bakın şu görüntü olsun istemiyorum derseniz ön lobdaki iki ilmeği toplayarak azaltabilirsiniz.
Ve örgünüze bu şekilde bir örüntü varsa hani bir ör bir azalt o şekilde yapabilir ya da bir kere azalttınız devam edebilirsiniz örgünüze ve örgünüz daha muntazam bir şekilde görünecektir. Bazı örneklerde de kol, e, açıklığı oluyor ve hani ipi buradan koparıp buradan başlıyorlar. Onun yerine de şöyle yapıyoruz. Yürütme tekniğiyle azaltıyoruz. İpimizi ilmeğimizin arkasından öndeki ilmekten geçirerek istediğimiz ilmeğe gelene kadar ipimizi yürütüyoruz. Yürütme tekniğiyle azaltma da bu şekilde ve buradan sonra trabzan ya da sık iğne olarak örneğimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.